Herkese merhaba arkadaşlar. Beni Bırakma yarın 618. Bölümde neler olacak? Evet, bugün bir bölümü daha izledik. Bizi yarın ve ilerleyen bölümlerde hangi konular bekliyor? Öncelikle Meltem hikayesi yavaş yavaş sona doğru ilerliyor. Yusuf Gönül'ü neler bekliyor? Levent'in yaptığı hırsızlık neyle sonuçlanacaktır? Leyla Ömer aşkı kaldığı yerden devam ediyor. Evet, öncelikle son kez olarak başlıyoruz Meltem Tarık hikayesiyle. Tarık uzun zaman önce diziye veda etmiştir ve Meltem karakterine hayat veren Esengül Aypek de sezon sonu diziye veda edecektir. Meltem ya ölerek veya evden ayrılarak diziye veda etmiş olacaktır. Zaten Tarık'tan boşanacağını öğrenir öğrenmez Meltem bu hikayenin bittiğini anlar ve bölüm itibariyle Meltem Tarık hikayesi sonuna kadar kapanmış oldu. Evet, Meltem'le Leyla arasında bir o kadar tatsızlıklar yaşanır. Fakat Arzu Hanım Leyla'yı korur ve Meltem'e karşı rest çeker. Meltem yeniden entrikalar peşinde. Fakat sezon sonuna kadar Meltem dizide, yani sahneleri olacaktır. Son birkaç bölümde özellikle. Evet, Meltem macerası da 4 sezonluk macera artık bitiyor. Geçiyoruz diğer tarafa. Entrikalı cephelerden birisi Yusuf Gönül hikayesinde neler yaşanıyor? Bildiğimiz gibi uzun zamandır bu ikilinin kavuşmasını bekliyoruz. Fakat bu ikili ne zaman kavuşacaktır? En özel sorulardan birisi. Evet, aslında her bölüm bu ikilinin kavuşması için sahneler izliyoruz ama hala bu ikili kavuşmamış. Bakalım inşallah önümüzdeki bölümlerde kavuşurlar. Ama onun da öncesinde Yusuf'la Gönül birbirlerini unutamamışlar ve hayal sahnelerini ve gerçek sahnelerini izliyoruz, birbirleriyle karşılaşmasını. Evet, Yusuf Asya'nın gönlünü alacaktır, onunla barışacaktır. Fakat hala Asya karşı hiçbir şey hissetmeyecektir. Yeniden tüm kalbi Gönül'e ait olacaktır. Diğer taraftan da Gönül'le Leman Hanım uzun zaman sonra yeniden karşılaşırlar. Fakat Leman Hanım'la Gönül'ün karşılaşması Gönül için bir o kadar kötü. Gönül artık Leman Hanım'a karşı bir o kadar hırslı, yani bir o kadar ondan küs gibi. Fakat Leman Hanım da yarınki bölümde Gönül'le kaldığı yerden sahnelerini devam edecektir. Müjgan'la İkbal'ın filan, yani bu sahneler kaldığı yerden devam ediyor. Ve Bora'nın da dün bahsettiği gibi dağ evi sahneleri büyük ihtimal yarın olacaktır veya önümüzdeki bölüm olacaktır. Evet, geçiyoruz diğer hikayeye. Firuze Hakan cephesinde neler yaşanıyor? Dün bölüm sonu Zehra Hakan'ın karşısına çıkar ve her şeyi anlatmak ister. Fakat Levent'in bir aramasıyla Zehra oradan uzaklaşır. Fakat Firuze ile Zehra karşılaşırlar ve Zehra zaten önceden Firuze ile karşılaşmıştı. Firuze zaten Zehra'dan bir kadar şüpheleniyor fakat bu durumla o kadar da ilgilenmiyor diyebiliriz. Evet, geçiyoruz diğer tarafa. Muzaffer Bey ile Hakan'la küs. Fakat Firuze yarın veya önümüzdeki bölümde bu küslüğe son koyacaktır ve Muzaffer Bey ile Hakan'ı barıştıracaktır diyebiliriz.
Evet, Zehra ile Levent'i birlikte gören Aylin çok delirir. O yüzden hemen bir hamle yapar. Fakat Levent yeniden Aylin'i bir türlü ikna etmiştir. Fakat Levent'in yaptığı hırsızlık neyle sonuçlanacaktır? Levent Muzaffer Bey'in kasasından parayı çalır. Fakat bu defa artık Firuze'nin üzerine atacağını düşünmüyoruz. Çünkü artık tüm aile Firuze'ye güveniyor ve bu konuda artık Firuze'nin böyle bir şey yapmayacaklarını biliyorlar. Levent galiba kardeşinin iyileşmesi için o parayı oradan götürdü ve şimdilik galiba suçu birinin üzerine alacaktır. Ya çalışanlardan birisinin, tabii ki böyle de olabilir ama özellikle Firuze'nin üzerine atacağını bir o kadar düşünmüyoruz. Evet, geçiyoruz diğer tarafa. Hatta atarsa bile suçu Firuze'nin üzerine, artık herkes bu duruma Firuze'ye inanacaktır. Yani Firuze'den şüphelenmeyeceklerdir diyebiliriz. Evet, yarınki bölümde özellikle Firuze Hakan için yeniden Firuze Hakan güzel sahneleri, Muzaffer Bey ile Hakan'ın barışması için birkaç adım daha da atılacaktır Firuze tarafından. Ve Levent'in bakalım yarınki aşaması nelerden ibaret olacaktır. Evet, geçiyoruz diğer tarafa. Leyla Ömer aşkı kaldığı yerden devam ediyor. Saide onları birlikte görür. Her ne kadar kıskansa da artık Saide onlara bir o kadar yakın olacaktır. Yani üçlü arasında olan artık kavga, artık savaş neredeyse bitti diyebiliriz. Bu üçlünün de güzel sahnelerini izleyeceğiz ama onun öncesinde Leyla Ömer hikayesi aşkı yeniden izlemeye devam edeceğiz ve bu durumlara mutlu olacağız. Yarın bu cephede de güzel sahneler olabilir ama her bölüm olmasa da birkaç bölümden bir Leyla Ömer'in güzel sahnelerini izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.